Nevşehir Anadolu RTV olarak vefat haberlerini yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de 6 kişi yaşamını kaybetti. Nevşehir Esentepe Mahallesi'nden Mehtap Ateş Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Mehtap Ateş'in cenazesi öğlen namazına mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nden Fahrettin Demiray Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Fahrettin Demiray'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben Ali Bey Camii'nde kılınan namazın ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. AK Parti Gülşehir İlçe Yönetim Kurulu üyesi Fehmi Tekeli'nin damadı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumun cenazesi bugün toprağa verildi. Nevşehir Ürgüp ilçesi Demirtaşköy halkından Ahmetoğlu Cafer Şahin Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Cafer Şahin'in cenazesi Demirtaş köyünde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Derinkuyu ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nden Seyitoğlu Kemal Şengül Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Kemal Şengül'ün cenazesi Derinkuyu Asri Mezarlığı'nda kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Ürgüp ilçesi Karlıkköy halkından Ankara'da ikamet eden emekli polis Osman Ünal 79 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Osman Ünal'ın cenazesi Ankara'da kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhumelere ve merhumlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.